Güzel insanlar merhaba. Bugün de e, bir soru bir cevapla karşınızdayım. Sanırım yayın geldi. Bugünkü konu e, Erdoğan'ın Amerika'da yaptığı, Amerika'ya yaptığı son ziyarette veya her ziyarette e, görüştüğü İsrail lobisi. İsrail lobisini özellikle kullanıyorum. E, Türkiye'de genel kabul olmuş hali adı Yahudi lobisi ama Yahudi lobisi deyince sanki bütün Yahudiler İsrail'in yaptıklarına e, onaylıyor. Dolayısıyla bütün Yahudiler bir bütün olarak İsrail'in arkasında. Dolayısıyla Erdoğan da Yahudiler Yahudi lobisiyle görüşüyordu. Yani Türkiye'deki genel adı bence yanlış olan ismi Yahudi lobisi olsa da aslında Erdoğan'ın görüştüğü İsrail lobisi. Bunu, bu ayrıntıyı e, görüşmek, ayrıntıyı konuşmak lazım. Bir de Yahudi lobisi deyince Türkiye'de veya dünyada e, ki Yahudilere karşı bir e, antisemitik duygular e, beliriyor. Bunun da en büyük tetikçisi, kundakçısı, antisemitizmin kundakçısı Erdoğan dünyada. Eskiden Kaddafi vardı. E, şimdi e, antisemitizmi körükleyen, özellikle Türkiye'de körükleyen Erdoğan. Aynı Erdoğan gelip Türkiye'de, e, Amerika'da Yahudilerle görüşüyor, İsrail lobisiyle görüşüyor, kendi menfaatleri doğrultusunda. Türkiye'de medyayı kontrol ettiğinden dolayı kimse bunu yazıp soramıyor. Yani bu ne pehriz, bu ne lahana turşusu demiyor. Hemen baştan pozisyonumu belirteyim. Bir, Erdoğan veya Türkiye'yi kim yönetiyorsa yönetsin, Amerika'ya geldiğinde görüşebildiği her lobi grubuyla görüşmeli. Öncelikle de İsrail lobisiyle görüşmeli veya Yahudi lobisiyle görüşmeli. Daha geniş bir kapsamda e, diyecek olursanız. Çünkü Yahudi lobisi büyük bir büyük bir e, çatını çatıyı ifade ediyor. Bu çatının altında İsrail'in yaptıklarını onaylamayan insanlar da var. Burada hiçbir sorun yok. Hatta hemen herkes görüşmeli Yahudi lobisiyle. Amerikan bir gerçeğidir, dünyanın bir gerçeğidir Yahudiler. Ve benim hemen şunu da söyleyeyim. Amerika'da bulunduğum süre içerisinde ben e, Yahudilerin hiçbir zararını görmedim. Dünyaya da zararını görmüş insan değilim. Yahudilerin Türkiye'de kötülendiği gibi e, bir şeyini görmedim ben. İsrail'in kötü politikaları olabilir, tıpkı Erdoğan'ın kötü politikası olduğu gibi. Ama benim gördüğüm, tanıdığım insanlar, Yahudi insanlar çok güzel insanlar. Tanıdığım arkadaşlarım var, kefil olurum. Bugün A K P'lilerde, A K P'li kendini İslamcı da diye tanımlayan A K P'lilere benim tanıdığım, güzel, sevdiğim Yahudileri tercih ederim. Çok net söylüyorum. Benim duruşum budur. Yani kimse de bunu A K P'liler kullanacak diye de e, umurumda bile değil. E, bu açıklamayı, bu pozisyonu söyledikten sonra Erdoğan da Yahudi lobisiyle görüşmeli, İsrail lobisiyle görüşmeli, Ermeni lobisiyle de görüşmeli, Yunan lobisiyle de görüşmeli, Türkiye adına kimle görüşebiliyorsa görüşmeli. Burada bir sorun yok. Her seferinde görüşmeli, mümkünse daha sık görüşmeli bence. Bu Türkiye'nin menfaatine. Burada sorun şurada. Erdoğan'ın ikiyüzlülüğünde ve münafıklığında. Türkiye'de özellikle Yahudileri, İsrail'i e, yerden yere vurup aynı suratsızlık ve münafıklıkla gelip burada e, İsrail lobisine yalvarıp onlardan randevu koparmaya çalışmasında. Bu insanların Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin onuruyla oynamak anlamına geliyor. Ya adam gibi dur, bak benim söylediğim gibi söyle. Çıktı ki kardeşim Yahudiler bizim vatandaşımız, dünyada her yerde var. Bütün Hristiyanlar ve Müslümanlar gibi. İsrail'de böyle bir devlet de anti, anti Yahudi, Yahudi propagandasını, antisemitizmi pompalama, insanları Yahudi insanlara karşı düşman etme. Üç tane üç kuruşluk oy alacağım diye e, insanları Yahudilere karşı fitleme, onlara onlara karşı e, gazlama insanları. E, üç kuruşluk oy için, üç kuruşluk siyaset için gel adam gibi görüş. Kimse sana bir şey demez. Ama Türkiye'de iki yüzlü bir şekilde bu insanları e, otobüsün altına atıp, tekerin otobüsün, e, trenin altına atıp ondan sonra da burada da gelip onlarla görüşünce işte o zaman sorun başlıyor. O zaman insanlar senin niyetini sorguluyor. Nasıl bir münafıklıktır ki bu? Türkiye'de ya anti-Yahudicilik üzerinden, antisemitizm üzerinden oy topluyorsun. Utanmadan, sıkılmadan, yüzün kızarmadan dünyada e, Amerika'ya her gittiğinde her gittiğinde e, bir Yahudi lobisiyle mutlaka görüşüyorsun e, diye düşünüyor insanlar. Sorun burada. Pekala, soru şu. E, bugün çok kısa bir video yapacağım. Fazla konuşmayacağım. E, Erdoğan Yahudi lobisiyle e, ya da İsrail lobisiyle neden görüşüyor? E, dilim alışmış, o nedenle Yahudi lobisi diyorum. Bundan dolayı kusura bakmasın. Özellikle Yahudi arkadaşlarım veya Yahudi, bu iz, bunu izleyen veya izlemeyen Yahudiler. E, Erdoğan İsrail lobisiyle şunun için görüşüyor. Erdoğan'ın bütün meşruiyeti, legitimacy'si, bütün varlığı bitti arkadaşlar.
Erdoğan'ın görüşebileceği başka kimse yok. Hatta Erdoğan elinden gelse benim ona yardım edebileceğimi inansa ona bile, benimle bile görüşür. E, bu kadar bu kadar e, haysiyetsiz bir siyasetçiliğin e, göbeğinden geliyor. Yani e, söyledikleriyle yaptıkları arasında bir, bir şey yok. Yani yarın Gülen cemaati dese ki tamam gel sana lobicilik yapacağız derse emin olun onunla da görüşür ve bunu da siyaset diye açıklarlar. İşte biz buna insanlar, normal insanlar şerefsizlik diyoruz. İkiyüzlülük diyoruz, münafıklık diyoruz. Ama İslamcıların literatüründe böyle bir şey yoktur. İktidarda kalabilmek için e, Kur'an'ı ve dini kullanan insanların bunlarla görüşmesinin ya da işte orada öyle söyleyip burada böyle söyleyip akşam başka sabah başka yaptığı başka söylediği başka olmasının bir şey yoktur. Yani bir, bir artık bir çelişki, tenakuz görmüyorlar bunlar. Bunu söyleyeyim. Pekala ne elde ediyor? Öncelikle e, bu görüntüyü verirken dikkat ederseniz bu görüntüleri, yani bu imajları her geldiğinde, mesela bu son geldiğinde e, yaptığı görüşme, bu iki bin altı, on altı yılında gö-, yaptığı görüşme, her sene Eylül ayında Birleşmiş Milletler toplantısına geldiğinde Erdoğan bir Yahudi, Yahudi cemaatiyle, İsrail e, lobisiyle burada görüşür. Bunlardan umudu şu e, ve bu, bu görüşmeleri de Erdoğan ekibi e, şeye yapar, yayınlar, medyaya verir. E, Yahudi cemaatinin ya da İsrail lobisinin bunu medyaya vermediği değişik vesilelerle açıklanmıştı. E, haberlere bakabilirsiniz. Siz de görebilirsiniz. Pekala niye veriyor bunu medyaya bir yandan? Birincisi Türkiye'de kimse zaten bunların bu ne ikiyüzlülük, bu ne yüzsüzlük, bu ne münafıklık diye sorgulamıyor, cesaret edemiyor. E, ikinci mesele Türkiye'de cesaret edemeyince, yani bundan oy kaybetmeyince Türkiye'de dünyaya şu mesajı vermek istiyor. Bak ben hala meşru bir şeyim, liderim. Dünyanın en güçlü lobilerinden birisi benimle görüşüyor. Dolayısıyla benim meşruiyetimi sorgulamayın, beni delikten aşağı süpürmeyin mesajı vermek için bu fotoğraflar, bu görüntüler veriliyor. Ne kazanıyor Yahudi lobisine vermek, e, görüşmekten? Ben çok bir şey kazandığını düşünmüyorum. Aslında e, İsrail kazanıyor bundan. Dolayısıyla İsrailler sıkışmış bir Erdoğan'a yardım ederek istediklerini alıyor. Örneğin iki bin on altı yılında e, İsrail'le ilişkilerin en gergin olduğu dönemde e, doğalgaz boru hatlarını konuşmuşlar. Hürriyet'e gidin bakın. E, size şuradan, şuradan göstermeye çalışayım. E, bakın Hürriyet'te, e, Hürriyet'te Yahudi cemaatiyle haberler nokta com'da, özür dilerim. Bunu Hürriyet'ten almışlar sanki. E, bize sekiz adım önerdi diye. Bakın iki bin on altı yılından söz ediyorum. İsrail'le gerilimin en fazla olduğu, e, İsrail'le gerilimin en fazla olduğu dönemde e, E, İsrail lobisine bunları önermiş. Dolayısıyla İsrail lobisinin Erdoğan'la görüşmesi kadar doğal bir şey yok. Yeniden söyleyeyim, Erdoğan'ın da İsrail lobisiyle görüşmesi kadar doğal bir şey yok. Doğal olmayan buradaki münafıklık ve ikiyüzlülük. Ee, Türkiye'de antisemitizmi ve anti-İsrailliği bir sonuna kadar kullanıp sonuna kadar sömürüp bunu insanları bunun için öldürüp, Gazze'de insanlar bunun için ölüyor. Ee, bunun için insanların ölmesine bile göz yumup ondan sonra Amerika'ya her gelişinde bu insanlardan üç kuruşluk menfaat için e, şey yapması sorun. Sorun burada. E, insanların itirazı da bu buna. E, bak e, aynen bunu da söylüyor. Biraz önce söylediğim gibi Erdoğan'ın ofisi duyurana kadar e, biz bunu, bu görüşmeyi kimseye söylemedik diyor. Söylemiyorlar da. Erdoğan'ın ofisi niye duyuruyor? Yeniden söylüyor, söyleyeyim. Erdoğan meşruiyetini kaybetti. Dünyada Yahudi lobisiyle görüşerek ben hala meşruyum mesajı vermeye çalışıyor. Pekala bunda başarılı, başarılı oluyor mu? Dünya kör ve sağır değil. Erdoğan'ın ve İslamcıların sandığı kadar da İsrail lobisi dünyada etkili değil. Yani etkililer, güçlüler, Amerika'nın en güçlü lobisi. Bunu itiraz etmeyelim. Ama Erdoğan'a meşruiyeti e, sağlayacak kadar da şey yok. Erdoğan'a meşruiyeti sağlayacak bir tek şey var. Onun kendisi ve kendisinin demokrasiye dönmesi. Demokrasiye dönmediği sürece, böyle diktatörlük yaptığı sürece, yedi yüz bebeği içeri attığı sürece, e, akşam başka sabah başka konuştuğu sürece meşruiyetini sağlayamaz. Bunun için de Türkiye'nin geleceği maalesef Erdoğan olduğu sürece iyi görünmüyor. Ne kadar Yahudi lobisiyle, İsrail lobisiyle görüşürse görüşsün. Şimdilik bu kadar yeter. Bugün Amerika'da çok önemli bir bir şey var. Bir mecliste görüşme var. Meclis görüşmesinde Başkan Trump Yargıtay'a bir hakim atadı. O hakimle ilgili bir profesör gelip lise yıllarındayken kendisine tecavüz etmeye kalktığını söyledi. Onun görüşmesi var. Onu tartışıyorlar, onu oylayacaklar. Onu izleyeceğim. Şimdilik bu kadar yeter. Başka bir, bir soru bir cevapta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.